Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün dersimiz aslında benim için bana göre trading'in %80'ini oluşturan risk yönetimi dersi. Tabi burada ilk başta bizim girişte amacımız çok ileri seviye olmasa da temelde şu, özellikle şu kaldıraç muhabbetinin artık bitmesi. Yani bazı yeni takipçiler geliyor. Onlar çoğu 100x, 50x, 10x, 5x, 3x muhabbeti çok dönüyor. Onu bir halledelim. Kafanızda onu bir soru işaretlerini atalım. Size bir de ben tool vereceğim. Yıl olmuş 2024. Yani kafa yıl olmuş 2025, 2024 diyorum. Ben bir sene geriden geliyorum. Yıl olmuş 2025. Bu dönemde artık yani kafadan kaldıraç hesaplayıp risk misk yönetilmez. Tool diye bir şey var. Yazarsın. Senin yerine hesaplar yani. Bu yaştan sonra da şey hesaplayacak halimiz yok. Fiyatın yok kaldıracını, parasını, stop noktasını bilmem. Onu zaten tool hallediyor. Ben size o tool'u vereceğim zaten sonunda, göstereceğim de. Şimdi neden trading'in %80'i risk yönetimi diyorum? Şimdi arkadaşlar aslında biz vadeli işlem, özellikle mesela vadeli işlem yapanlar aslında biz borsa spekülasyonu yapıyoruz. Yani aslında bir tahmin yapıyoruz. Aslında kumara yakın bir şey. Bir yerde. Kumara yakın bir tarafı var. Niye? 10 numara oynarsın. Şans tutar. İşte ne bileyim. Maç mesela, maç oynanıyor. Bir takım güçlü. Yenme olasılığı yüksek. Bu da bir nevi aslında bir yerde sen tahmin yapıyorsun. Bir fiyat, emtianın fiyatı çıkar mı çıkmaz mı? Şimdi bu ince bir çizgi. Bunu böyle oynayanlar, ya oynayan zaten diyorum bak, oynayan diye konuşurlar. Oynama. İşlem yapma değil, oyna. Bazı Bitcoin'de oynadım, işte long oynadım, işte sen kaç x oynuyorsun falan gibi cümleler zaten kumara yakın meyilli olan kişilerin cümleleri. Şimdi ne oluyor? Sen olaya kumar gözüyle bakarsan işte stop da koymazsın, bir şey de koymazsın, para da kaybetmek istemiyorsun. Kumar gibi işte çıkacak, inecek. Anladın mı? Ne oluyor? Sen o zaman traderlıktan çıkıyorsun, kumar oynuyorsun. İnce çizgi bu. Şimdi trader adam ne yapar? Risk yönetimi yapar. Yaptığı risk yönetimi de nedir? Bir bakiyesi vardır. Ona risk edeceği yüzdeyi hesaplar. O pozisyonun ne kadar %1 risk etse yüzde kaç alacağını hesaplar. Bir matematik vardır arkasında. Bir hesap kitap yapar. Bu işi disiplinli bir şekilde yaparsan trader oluyorsun. Yani ince çizgi bu. Peki niye %80 risk yönetimi? Şimdi çok iyi teknik analist olabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok çok iyi. Dünyanın en iyi trader olabilirsiniz, tamam mı? Ama diyelim sallıyorum bir sene boyunca düzenli trade ediyorsunuz. Tamam, %100 büyüdünüz işte, sallıyorum hesabınızı. Bir gün disiplinden çıkıp sallıyorum yani o anki artık duygusal şeyiniz falan neyse stopsuz sallıyorum işlem açtınız. O gün de piyasada çok atom bombası atılır. Tamam, atom bombası atıldı bir yerde. Oldu mu olabilir. İhtimal dahilinde. Sen de o gün gece yattın, stop da koymamıştın. Fiyat atıyorum long'daydın. Böyle bir şey oldu. Sallıyorum şu an.
Senin de burada lik oldun sen. Bu ne biliyor musun? Yani öyle bir ince iş ki yani bir sene boyunca emek verdiğin şeyi, kazanışları, emeği bir disiplinsiz harekette, bak dünyanın en iyi trader ol. %100 bir tane disiplinsiz hareket, bir risk yönetimi yanlış kullanımını yaptığın zaman patates olabilirsin. Bütün bir sene çöpe gider. Bu kadar ince bir çizgi. Bunu o yüzden hiç mesela disiplinden falan çıkmamanız lazım. Şimdi bu şeye gelirsek, bu işin mentalitesi. Şimdi bir de şeye gelirsek, yani bu kaldıraç muhabbeti. Arkadaşlar normalde FX piyasalarında yani brokerlarda size şey derler yani işte FX'te 1'e işte 50 kaldıraç derler. Tamam mı? Sana kaldıracı ayarlatmazlar. Yani kaldıracı maldıracı sen yok 10x açacağım 5x açacağım olmaz. Sana broker der ki sana maksimum 50 kaldıraç veriyorum. Bunun üstünde bir pozisyon açamazsın der. Peki 50x nedir? Senin 1000 doların vardır abi. Tamam mı? 50 ile bunu çarp işte kaç ediyor? 0 ekle. 50 bin dolarlık pozisyon açma hakkı veriyor sana broker toplam. Sen bunun 49 bin dolarını borç almış oluyorsun aslında arka planda. Anladın mı? Yani senin 1000 dolar bakiyen var. Sen diyelim sana borsa diyor ki maksimum 50 bin dolarlık sana poz açma hakkı veriyorum diyor. Kaldıraçın faydası bu. Çünkü sen 1000 doların var abi. 100 dolar risk etmek istiyorum diyelim. Sallıyorum. Senin bunu risk etmek için 1000 doların yetmiyor. Çünkü senin atıyorum açman gereken pozisyon 5000 dolarlık. Tamam mı? E senin 1000 doların var. Sen bu pozisyonu açamıyorsun. Ama bu kaldıraçta sana adam diyor ki bak açabilirsin. Ben sana borç vereceğim. Sana açma fırsatı sunuyorum diyor. Ama broker'da şöyle bir şey oluyor. Broker'da sen kaldıraç falan ayarlamıyorsun. O otomatik ayarlıyor. Kriptoda kafa karıştıran kısım kripto borsaları nedense bence bu bilinçli yapılıyor. Kaldıraç kullanmana özgürlük tanıyor. Burada bence kafa karıştırıp bilmiyorum artık insanların iyice kafasını bulandırıp hani yanlış yapsın herhalde diye bence çok kesinlikle bir katkısı vardır yani. Büyük ihtimalle iyi kazandıklarını düşünüyorum o açıdan. Ya çünkü bir insanın senin şeyi vermene gerek yok. Yani kaldıraç kısmını açmana gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Çünkü adam zaten yani kaldıracı ayarlasın ona, sen otomatik ayarlasana, bizi saymayalım yani. Biz niye 15 işte yok 3 10'a giriyoruz ki? Her neyse. Dediğim gibi orada onu verdiği için kafa karışıyor. İşte ondan sonra ne duyuyorsunuz? 2x aç. İşte 100x açma bilmem ne. Bunların önemi yok. Girdiğin yüzde önemli. Şimdi birazdan ona da geleceğiz. Yani neymiş? Kaldıraç burada arkadaşlar. Normalde otomatikmiş. Yani kaldıracın faydası bizim pozisyon girme hakkını bize fayda sağlıyormuş.
Brokerlarda kaldıraç sana 1.50 dermiş. Sen kaldıracı girmez misin? Sen normal riskini, yüzde riskini girermişsin. Yüzde işte ben bir risk ediyorum falan. Kaldıracı otomatik ayarlıyor. Sen karışmıyorsun. Kriptoda işte kaldıraç ayarlıyorsun. Şimdi bu kısmı da halledeceğim. Şimdi öbür şeyi açmam lazım. Şimdi bunu SS'ini bir alın. Öbür ekrana geçeceğim. Şunun SS'ini bir alın. Tamam mı? Dur ben atayım. Güzelliğine ben işte bu tool'u vereceğim. Bak şimdi önemli olan ne? Bu kaldıraç niye önemsiz onu konuşalım. Şimdi benim 1000 dolarım var abi, tamam mı? Kaldıraca bakın. Stop mesela o attığım size ekranda işlemde mesela yüzde kaç abi? Bak stop orada tool'un altında şey yazıyor. Stop loss'u koyduğum yerde 5 %5.70 yazıyor. Gördünüz mü? Sohbet kısmına attım. 5.70 yazıyor. Tamam mı? Stop loss yüzdesine buraya şey yazıyorum bak. 5 nokta abi virgül yapacağım, nokta değil. 70 yazıyorum. 5.7 vereceğim. Bak şimdi önemli olan ne? Bu kaldıraç niye önemsiz onu konuşalım. Şimdi benim 1000 dolarım var abi, tamam mı? Kaldıraca bakın. Stop mesela o attığım size ekranda işlemde mesela yüzde kaç abi? Bak stop orada tool'un altında şey yazıyor. Stop loss'u koyduğum yerde 5 %5.70 yazıyor. Gördünüz mü? Sohbet kısmına attım. 5.70 yazıyor. Tamam mı? Stop loss yüzdesine buraya şey yazıyorum bak. 5 nokta abi virgül yapacağım, nokta değil. 70 yazıyorum. 5.7 yapıyorum, tamam mı? Kullanıldığını anlatıyorum. Aynı zamanda kaldıraç işini tamamen bitireceğim kafanızda şu an. Bak şimdi 5.7'yi yazdım. Hedef yüzdemi yazıyorum. Bu çok şart değil ama onu da yaz. Orada ne yazıyor? 8.95. 8,95 yapıyorsun, tamam mı? Tamam mı? Bak şimdi. 1000 dolar burada kaç, artık herkesin bakiyesi farklı. 1000 diye yaptım ben. Diyelim 1000 dolarım var. Buraya 1000 yazdım. Buraya 5000 ise 5000 yaz. Tamam mı? Bak abi sana adam ne diyor biliyor musun? Stop olursan görüyor musun? Hesapta. Diyor ki 17,5 yani 10'la çarp 170 dolarlık pozisyon aç diyor. Neden? Çünkü benim yüzde edeceğim risk %1. Hedef kar edersem 15 dolar kazanacağım. Stop olursam 10 dolar kaybedeceğim. Yani ara oranı 1.57. Zaten o tool'dan görüyorsun. Tool'da da 1.57. Şimdi gelelim bu kaldıraç niye önemsiz? Niye kaldıraç ayarlamak niye önemsiz? Hani bu 100x aç, 2x açarsan bir şey olmaz. Bak şimdi risk ettim %1. Al abi 100 yapıyorum. 1.75 çarpı 100. Yine 170 dolarlık pozisyon açıyorum. 100x de açabilirim. 1 nokta yani 170 doları 100x de kaldıraç açabilirim. 170 dolarlık işlem bak 1.75 oluyor bu sefer ama. Yine kaybedersem 10 dolar kaybedeceğim. Kazanırsam 15 kazanacağım. Al bunu 10, 2 yapıyorum. Al. Hiçbir yine önemi yok. 87 çarpı 2 yapıyor. Bak yine %70 falan. Pozisyon girişi yine 170. Önemli olan pozisyonun şu önemli şu. Yüzde risk ettiğin yüzde önemli. Kaldıraçın burada bir önemi yok. İstersen bunu 100 yap. İstersen bak şimdi diyorlar yani mesela. Düşük kaldıraç girin. Tamam abi %100 risk ediyorum.
Al 8700 çarpı 2'den işte 16.000 dolarlık pozisyonu bir açarım. Kaybedersem, lik olursam 1000 dolar gidecek. Al 2x açtım, ne alaka? Düşük kaldıraç ne alaka şey oluyor? Bir şey olmaz oluyor. Gayet de olur. Daha demin mesela 100x kaldıraç açtım. Şey olmadı. Şimdi bu niye böyle biliyor musunuz? İşte kaldıracı ayarlatabildikleri için problem var. Kriptoda özellikle. Broker'da, FX'te böyle bir şey yok. Kaldıracı sen adam zaten otomatik ayarlıyor. Ona sen karışmıyorsun. Sana sadece diyor ki maksimum bizde atıyorum 20x kaldıraç var. Maksimum 50x diyor kimisi. Kimisi maksimum 100x diyor. Sen kaldıraç falan dokunmuyorsun. Sen sadece riske yüzdeni giriyorsun. Ama bu kaldıracı böyle izin verdikleri için insanlar kafası karışıyor. Kaldıraç bir bok değil yani kısacası. Anlatabiliyor muyum? Kaldıracın tek faydası daha çok pozisyon açabilme. Niye? Ben şimdi diyelim bir pozisyon açtım. Kriptoda algo trade yapıyorum diyelim. Bazıları algo trade yapıyor. 30 tane pozisyon açıyor adam, tamam mı? Ben diyelim bunların her birine %5 girmek istiyorum. Şimdi ne oluyor? Benim maksimum açabileceğim kaldıraç diyelim bana 30x verse borsa, kripto diyelim Binance 30x veriyor. Maksimum 30 bin dolar açabileceğim ya. Ben diyelim bir tane pozisyon açtım. Bak kaç giriş miktarı var. Şunu 1x yapayım tam anlayın. Tek x yapacağım bize. Kaldıraca boş verin. Bak ne diyor? 877 dolarlık poz açabilirsin diyor. Yani bu ne demek biliyor musun? Ben 30 tane açtım diyelim. Tamam mı? Bana kaldıracı maksimum 20x verdi diyelim. Tamam mı? Yani maksimum 20 bin dolarlık poz açabiliyorum diyelim. Tamam mı? Ben ama 30 tane pozisyon açmak istiyorum böyle. %5 risk edeceğim. Abi benim bak minimum bir tane pozisyonum 1000 dolarlık de ortalama sen. E ben 20 tane açabiliyorum. 30 tane açamıyorum. Adam diyor ki 20.de dur diyor. Senin şeyin doldu. Pozisyon boyutun doldu, doldu diyor. Hele bir de scalp yapacaksam şunun yüzdesi şey olacak diyelim. Stop yüzdem çok yakın olacak mesela. Bak giriş miktarı daha da artıyor o zaman. Ne oluyor abi? Sana mesela ben scalp yapmak istiyorum. 10 tane pozisyon açacağım ben mesela. Bak maksimum 20 bin dolar diyelim. 2300 diyor bir tanesi. Yani kısacası ben toplam 10 tane açabilirim. 20x bana kaldıraç veriyorsa. Ama kripto tabii 125x verdiği için böyle bir sıkıntınız yok kısacası kaldıraçtan. Yani gayet de yeterli. Ama dediğim gibi kaldıracı serbest bırakarak insanları böyle bence stop loss olayını kullanmamaya alıştırıyorlar. Çok saçma bir kaldıraç kavgası dönüyor. Kimse de bir şey anlatmıyor doğru düzgün. Kısacası dediğim gibi kaldıracın hiçbir şekilde önemi yok. Kaldıracın tek önemi var. O da pozisyon açabilme imkanı. Sana imkan verme. Bu imkan verme sen çok para kazanacaksın demek değil. Yani kaldıracı yani fantezi yap ya. Ben kaldıracı hakikaten fantezi olarak kullanıyorum. Diyelim böyle pozisyon açacağım. E zaten bana maksimum 1000 dolardan 125 bin dolarlık pozisyon hakkı veriyor. E ben zaten 50 tane pozisyon açmadığım için maksimum 2300 dolarlık pozisyon açacağım diyelim. Ben kafama göre takılıyorum. Vallahi bak kaldıracı ben 5 de yaparım. Ona göre miktar zaten gözüküyor. Bazen canım sıkılıyor arkadaşlar. 7 yapıyorum kaldıracı. 7 sayısını seviyorum.
Maksimum 10 yapıyorum, canım sıkılıyor. Anladın mı? Hiç önemi yok ki. Yetiyor ki çünkü bana. Ne yapacağım ben bu kadar şey? Yani ben gidip 100x açmam mesela. Gerek yok. Bazen 3x yapıyorum. Ya fantezi yani. Kaldıraç benim için bir fantezi yani. Çünkü mevzu şu. Riske ettiğin yüzde şu önemli. Ben ne kadar risk ediyorum abi? %1 mesela. Anladın mı? 1000 doların 10 dolarını risk ediyorum. Benim için önemli olan o. Ben gidip de yani zaten bir pozisyona %10 falan girmem zaten yani. Anladın mı? Çünkü kaybedersem kasanın %10'u gidecek. Olay bu. Bu tool'u atacağım. Hiç hesap yapmanıza gerek yok. Bu tool çok güzel. Tamam mı? Çok güzel Onur. Şimdi onu da söyleyeyim. İyi hatırlattın. Bak onu unutuyordum. Kafam karıştı. Onu söylemeyi unuttum. E peki hocam bu kaldıracı madem bunlar işte madem yüzde önemli. Biz kaldıracı yani niye 200 falan önemli mi yani? Abi kesinlikle önemli. Olabildiğince düşük kullanın. Bak. Ona da gelelim. Bak güzel söyledi. Hatırlattı Onur. Şimdi siz şöyle düşünebilirsiniz. Ya hocam doğru söylüyorsun. %1 zaten risk gireceğiz. Kaldıracın bir önemi yok. Ben o zaman bunu mesela 100 kaldıraç açayım. Benim hoşuma gidiyor çok yüzde böyle görmek. Abi bak tuzak şurada. Yine bu bak borsanın bence çok iyi para kazanmasını sağlıyor. Şimdi sen 2x kaldıraç açıyorsun, tamam mı? Giriş miktarı 238 diyor ya. Şöyle düşün. 100x yani 2x kullandığında tamam borsadan aldığın borç düşük. Tamam mı? 100x yaptığında kaldıracı sallıyorum. Sen borsaya şunu diyorsun. Ben 4 dolarımı kullanıp senden işte 300 işte kaç 96 dolar borç alıyorum diyorsun. 400 dolarlık pozisyon açmak için. 470 dolarlık pozisyon açmak için kaç 4 470'den 4.7'yi çıkar işte 460 işte kaçsa artık 66 falan borç alıyorum diyorsun. Şimdi bunu 2x yaptığında ne oluyor? Kaldıraç düşük olduğu zaman sen borsadan ne kadar alıyorsun? Çıkar 472 200 dolarlık borç alıyorsun. 200 doları, 238 doları kendin veriyorsun. 200 dolarlık borç alıyorsun. Toplam 476 dolarlık şey oluyorsun. Anladın mı? Ne oluyor? Düşük borç alıyorsun. Peki bu ne oluyor abi? Düşük kaldıraç girdi mi komisyonu düşük oluyor. Yüksek kaldıracın komisyonu fazla oluyor. Bak şimdi işin sırrı şurada. Belki çoğunuz farkında değilsiniz ama yüksek kaldıraç kullanıp yani risk yönetimi yapsanız bile %1 ya da %2 risk etseniz bile çok rahat, çok rahat 2x 3x pozisyon açabilecekken 100x ya da 50x 60x neyse açarak fazla komisyon ödüyorsunuz ve günün sonunda şöyle düşünün. Belki 2x açsan 3 dolar ödeyeceksin. 100x açtığın için 5 dolar ödüyorsun. Bak o 2 dolar. Bunu ben bir kitapta okumuştum. Buna sızıntı diyorlar. Sene sonu belki 200 tane işlemden 400 dolar falan kayıp yani. Ya bugün baktığında 3-4 tane ayakkabı alırsın 400 dolar.
Yani anlatabiliyor muyum? Gözle görülmeyen. İşte bak bu da bence ikinci sebepleri kaldıracı serbest bırakmalarının. İlk sebebi bana göre kafa karışıklığı ve insanların bence pozisyonu kötü yönetsin, lig olması yüzün olsunlar diye. İkincisi de bu abi. Komisyondan kazanalım. Çünkü insanlar zaten önemsemeyecek. Kaldırıcı 50 atacak, 60 atacak. Komisyonu daha çok kazanacağız. Kesin istatistikleri var yani. Daha çok iyi para kazanıyorlar. Normalde bence dediğim gibi kaldırıcı izin vermemesi lazım. Şöyle izin vermemesi lazım. Kaldıracın kontrolünü sana vermemesi lazım. Sen 1'e 125x mi veriyorsun abi? Tamam. Sen ayarla. Ben riskimi yüzde gireyim, 1-2 gireyim. Kaldırıcı sen ne yapıyorsan yap. Sen niye bana kaldırıcı ayarlatıyorsun ki? Yani ne alaka? 2 gir, 5 gir, 7 gir. Anlatabiliyor muyum? Kısacası önemli olan arkadaşlar buradaki tool. Bu tool'da nasıl yapılıyor onu anlatayım. Tamam mı? Sen şimdi kaldırıcı ortalama bir şey yapın işte kafanızda. 5 yapın. Önemli değil, 2 yapın. Önemli olan şimdi önemli olan kısımları söylüyorum. 5000 doların olsun. İşte ne bileyim. TradingView'u açtın. Tamam mı? Tool'u koydun. Stop noktanı belirledin. TP'ni belirledin. Sallıyorum ben şu an TradingView'u açtım önümde. Bir tane sallamasyon yapacağım. Şu, diyelim scalp almak istiyorum. Şöyle 15 dakikalık açayım. Size de atacağım şimdi SS'ini. Sallıyorum. Şunun altına şey koyacağım. Tool'a. Bak şimdi tool'a geliyorum. Stop loss yüzdesi 0,73 yazıyorum. Ben hesaplamam abi. Yıl olmuş 2025. Gitsin hesaplasın giriş boyutumu. Bastım. Tamam mı? Hedef yüzdem kaç? Bunu yazmak zorunda değilsiniz hedef yüzdesini. Tamam. Önemli olan risk edilecek o giriş miktarı o anki. Hedef yüzdem kaç abi? Kar edilecek miktar. Onu da yazalım. 1.71. Yazalım abi. 1,71. %1 risk etmek istiyorum. Yani 50 dolar risk ediyorum. Stop olursam 50 dolar gidecek. 2.34 arar. Kar edersem 117 dolar kar edeceğim. Bana ne diyor abi? 1369 dolarlık pozisyon boyutu. Çarp abi 5 ile. Kaç etti? 1369 çarpı 5. Kaç ediyor? Çarpın hemen. Ya da ben çarpayım şuradan. 6845 dolar pozisyon. 6, o Binance'e atıyorum giriyorsunuz. 6845 dolar long pozisyonu yazıyorsunuz. Zaten o yanda ne göreceksiniz biliyor musun? Kaldıraç 5 ya. Onun yanında 1369 giriş miktarını göreceksiniz zaten. Tamam diyorsunuz, girdim. Sallıyorum ben o pozisyona çok güveniyorum ya da ben %2 risk eden bir trader'ım. Abi bunu %2 yap bak ne oluyor. 2739 çarpı 5 diyor. Yani 2739 çarpı 5'ten 13.695 dolarlık pozisyon diyor.
Öyle giriyorsunuz. Kaldıracı 2 yapın ya da 5 de yapmayın kaldırıcı. Tek pozisyon açacaksınız. 6849 çarpı 2. Aynı zaten 13.000 edecek. Bak değişen bir şey yok, 13.000 yani. Bu kaldıracı bak 100 yapayım yine 13.000 olacak. Önemli olan giriş miktarı. Bu kaldıraç spastikçe bir şey yani. Saçma sapan bir şey. 100 gir. Ya şimdi ama tabii algo trade yapacağım diyorsanız, bilmem ne yapacağım diyorsanız onu 2x 2x falan ayarlayın yani. 50 tane pozisyon açacaksanız sanmıyorum. 50 tane pozisyon açan adam burada yoktur herhalde. Yani 125x yetiyor abi kısacası. Zaten maksimum 125x. Sen de bunu yuvarlak 5x yap. Yani olay bu. Bana giriş miktarını söylüyor. Stopumu söylüyor. Bak %2 risk yaptım, 100 dolar oldu. Görüyor musun stopum? Yani olursam 130 100 dolar. Sallıyorum %10 yazsam buraya bak ne diyecek? 500 dolar diyor bak. 13.698 çarpı 5. Bizim insanların 68 bin dolarlık pozisyon. Bizim insanımız ne yapıyor abi? Bilmiyor. Hesap yapmaya çalışıyor. Düşük açayım diyor. Stop kullanmıyor. Kullansa bile bilmiyor. Şimdi öyle bir stop kullanıyor ki yani kaldıracı düşük açtım zannediyor. Halbuki öyle bir pozisyon girmiş ki, tamam mı? Atıyorum %30 risk edecek pozisyon miktarı girmiş, tamam mı? Haberi yok. İşte stop koymuş ama bir koyuyor 1500 dolara gidiyor mesela. %30'u kaybediyor. Tamam stop koymuş ama yüzde kaç girdi risk? Her şey burada dönüyor. Girdiğiniz risk önemli. Ha, bu kaldıraç dediğim gibi. Bunun kafanıza göre oynayın. Cacık gibi yani. Al bir şey olmuyor. Bu giriş miktarı önemli. Bu önemli. Şu. Doğru giriş miktarını öğrenmek için de stop loss yüzdesini yazıyorsunuz. O kadar. Yani kafanızda hesaplamayın. Ben bunu mu hesaplayacağım, şunu mu hesaplayacağım? Abi yıl oldu dediğim gibi. Yıl oldu 2025. Kafamızda bir şeyleri çarpıp çırpıp bu kadar yapay zeka bile gelişti. Artık bunları düşünmemize gerek yok diye düşünüyorum. FX tarafında da bunu sonra anlatırım. FX tarafında da çok kolay.